CoinWeb kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Bugün sizlere güzel haberlerim var. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi, ekranları görmüş olduğunuz gibi 1 milyon takipçi sayısına ulaştık Twitter'da. Gün içerisinde saat 3-4 saat önce bu videoyu çekmeden, yani sabah saatlerinde 9995 bin takipçisi vardı arkadaşlar ve az önce 1 milyon takipçiyi geçmiş bulunmaktayız. Bunun üzerine Twitter atılmış, işte 1 milyon takipçiye ulaştık, bu mutluluğu çok sizlere yaşamak istiyoruz gibisinden bir tweet atılmış. Çok güzel olarak. Bunun haricinde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bahar etkinliği var. Bahar yarışması. Peki bu ne oluyor arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi başlatırken arkadaşlarınızı ve ailenizi Baby Dogecoin ile tanıştırın ve topluluğumuzun çiçek açmaya devam etmesine yardımcı olacak tohumları ekin. Birisi Baby Dogecoin'de 500 dolar kazanacak. Peki detaylara indiğimiz zaman ne oluyor? Hemen izah edeyim arkadaşlar. Detaylar şöyle ve kim kazanacak, nasıl kazanacak hemen söyleyeyim. Arkadaşlar Discord uygulaması var. Discord uygulamasına Baby Dogecoin'in kendi kanalına giriyorsunuz. Kanala giriş yaptıktan sonra buraya arkadaşlarınızın bu bağlantıyı atıyorsunuz. Diyorsunuz ki kanka gel, arkadaşım gel, eşim dostum gel, katıl bunlara. Katılıyor ve arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, bir ahbabınız merhaba, hello yazıyor ve bir kişi olarak sayılıyor arkadaşlar. Yani o yorumu yazması gerekiyor. Ve bunu en çok yapan kişi, yani en çok ona kişi çeken kişi 500 dolar kazanıyor arkadaşlar. Hani 1 milyona yakın bir kitlesi var. Bu 1 milyon yakın kitlesinde 500 dolar sadece bir kişi kazanması biraz üzücü olmuş. Gönül isterdi ki daha çok kişi kazansın, daha çok kişi yararlansın. Ama yapacak bir şey yok, etkinlik böyle. Katılmak isteyen arkadaşlara ben açıklamada buranın Discord adresini atarım. Baby Dogecoin'in kendi resmi Discord adresini atarım. Orada da zaten en tepede etkinliği görebiliyorsunuz. Gün içerisinde arkadaşlar ikinci etkinlik olarak da bu gelecek. Bunun da açıklanması büyük ihtimalle 31 dakika içinde başlıyor yazıyor. Bu da 100 kişi, 108 kişi ilgileniyormuş. Bu etkinlikte gün içerisinde büyük ihtimalle bunu da tweet'e atılacak. Onu da tweetinde sizlere paylaşmış olurum arkadaşlar. Videom bu kadardı. Hani bu 1 milyon takipçi sınırına ulaştık. Çok güzel büyümeye devam ediyoruz. Bunun arkasında, bu büyümenin arkasında tabii ki de güzel bir listelenmeler, güzel yakımlar, güzel yükselmeler tabii ki de olur. Şöyle de izah edeyim arkadaşlar. Baby Dogecoin'de şu anda %6.96, yani %7'lik bir düşüş var. Bu zaten olması öngörülüyordu çünkü güzel yükselişler almaya başlıyorduk bu dönemde arkadaşlar. Güzel bir satım almış, güzel bir düzeltmeye çalışıyor. Hani bol sıfırlı bir coin, her şey olabilir. O yüzden bunlara fazla kafamızı takmayalım. Biz hodl'cıyız, uzun vadeliciyiz. Biz her zaman kazanırız arkadaşlar. Buradan da işlem hacmini gördüğünüz gibi %19'luk bir yükseliş var arkadaşlar. Çok güzel bir rakam. Hani potansiyelinde baya güzel bir rakam. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Şu anda herhangi bir hareketlenme yok. Şu an 1 milyon takipçi kutluyoruz ve Bahar Festivali var. Gün içerisinde başka bir festivaller de olabilir. Bunların da videosunu sizlere paylaşacağım. Bu ve bunun gibi güncel videolara anında haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.